Asıl bugünün çok konuşulan gelişmesi, şimdi artık kuyumcudan nakit altın alamayacaksın. Niye diye biraz araştırdım. Şöyle ki bir gramdan külçeye kadar işlenmiş altınlar lazerle işaretlenecekmiş. Sistem üzerinden izlenecek. Anladığım kadarıyla devlet şunu görmüş. Bu işte para aklama, para kaçırma falan için altın çok kullanılıyor. Hazır bak Maduro'dan da bu kadar konuşulmuşken. Hatırlayın işte Venezuela işte bu ambargoları aşmak için Food for Gold diye bir şey vardı. Altınları Türkiye'de getirdiler. Çorum'u ziyaret etti Maduro falan orada. Ahlatçı ile bir anlaşma yapıldı. O altınlar buraya getiriliyordu. Türkiye'de işte yiyecek yardımı falan yolluyordu Venezuela'ya karşılıklı, böyle bir şey vardı. Böyle bir sistem vardı. Hani onun gibi altın demişken bak hazır Maduro da gündemdeyken. Neyse hikaye şu, hem bunun üzerinden çok para aklanıyor hem çok böyle para mara kaçırılıyor diye devlet bunu takip edecek. Bir, iki, aslında külçe altın alındığı zaman onun da bir seri numarası falan var ama çok fazla kaçağı, sahtesi, aslında ayarı düşük olanı falan da girmiş piyasaya. Onun için lazerle işaretlenecekmiş. otuz bin liraya kadar altın alışverişi nakit yapılabilecek. Yani aşağı yukarı beş gram altın alınabilecek. Bunun üstünü diyor bankadan yapacaksın diyor devlet. Ben takip edeceğim diyor yani. Bütün alım satım kayıt altına yapılacak. Fatura zorunlu olacak. Kuyumcuya satan kişiye de fatura kesilecek. Ödemeler bankaya yatırılacak. Yeni önlemler böyle. İşte bir dönem bu altın meselesini çeşitli ülkeler, İran gibi falan bu yaptırımları aşmak için de çok kullandı. Devlet anladığım kadarıyla onun da önünü kapatıyor aslında. Biraz da öyle görmek lazım bu önlemleri. Yeni bir dönem diyoruz. Yeni bir dönem.